Merhaba arkadaşlar, DershaneBurada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Son ünitemizin son soru çözüm dersindeyiz. Yine 7. ünitenin ikinci bölümüyle ilgili sorular çözeceğiz. Bakalım uygulamalarından hangileri ya da hangisi ya da hangileri ekonomik tedbir amaçlı yapıldığı söylenebilir. Ekonomik tedbire bakacağız. İkinci Dünya Savaşı sırasında ülkemizde ekmek karnesi uygulamasının başlatılması bu ekonomik arkadaşlar. Radyo yayınlarında kesinti yapılması bu basınla ilgili. Zenginlerden alınmak üzere varlık vergisinin getirilmesi bu da arkadaşlar ekonomiktir diyoruz. O yüzden cevabımız bol oluyor. Verilen bilgiye göre Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı dönemindeki dış politika anlayışı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Türkiye İkinci Dünya Savaşı yıllarında savaştan uzak tarafsız konumunu güçlendirmek amacıyla hem mihver devletler hem de müttefik devletlerle güvenlik amaçlı bazı anlaşmalar imzalamıştır demiş. Söylenemeze bakıyoruz. Denge siyaseti izlenmiştir. Doğru. Bağımsızlığın ve sınırların korunmasına önem verilmiştir. Doğru. Barışçı bir tutum sergilenmiştir. Doğru. Anlaşmaları imzalıyorsun. Ülke topraklarını genişletmek hedeflenmiştir. Hayır. Var olan topraklarımı koruyorum sadece. Tamam mıdır? Üçüncü sorum. Uygulamalarından hangisi ya da hangileri yapılmıştır? İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'nin de savaşa girme tehlikesi karşısında ülkemizde kamu güvenliğini ve sağlığını korumak gerekçesiyle tifo, kolera, salgın hastalıkları önleme çalışmaları yapılmış. Bu doğru. Çok partili hayata geçiş için bazı adımlar atılması kamu güvenliğiyle alakalı, bu değil. Bazı yerlerde 23'ten sonra sokağa çıkma yasağının uygulanması, bu da olabilir. Kamu güvenliğini koruyorsun çünkü. Aynen. 1 ve 3 cevabımız. <coughs> Alanlarından hangilerinde olumsuz etkilediği vurgulanmıştır demiş. Türkiye 2. Dünya Savaşı'na fiilen katılmamasına rağmen savaşın olumsuz etkilerini yaşadı. Ülkemizde tarım üretiminde önemli düşüşler yaşanırken temel tüketim maddelerinin fiyatlarında ise büyük artışlar oldu. Ülkemizdeki nüfus artışı hızı düşerken kentlerin nüfusunda azalmalar görüldü. Yalnızca verilen bilgide 2. Dünya Savaşı'nın ülkemizi sosyal olarak etkiliyor mu? Etkiliyor. Ekonomik olarak etkiliyor mu? Etkiliyor. Fakat kültürel olarak bir şeyden bahsedilmiyor. O yüzden cevabımız Adana. Türkiye'de çok partili hayata geçerek demokrasinin gerekleri olan düşünce ve ifade özgürlüğü ile parti kurma hakkı önündeki engelleri Ortadan kaldırdı. Ayrıca partilerin serbestçe propaganda yapmalarına ve seçimlere katılarak iktidara gelmelerine imkan tanındı. Türkiye bu tutumuyla kavramlarından hangilerini önemsediğini ortaya koymuştur. Milli egemenliği önemsiyor, zaten demokrasi varsa halk istediğini seçebiliyorsa milli egemenlik vardır. Tam bağımsızlık demiş. Bağımsızlıkla ilgili bir şey yok. Ulusal irade. Ulusal irade de zaten egemenlikle ilgili. O yüzden cevabım 1 ve 3. Yani Ceyhan. Ama 1 ve 3 çıktı. Değil mi? Baktığım 6. soru. Hangisi ya da hangileri uluslararası bir nedene bağlanabilir? Uluslararası. Türkiye'de çok partili hayata geçirmesini etkileyen unsurlardan demokrasi taraftarı olan Batı ülkelerine yakınlaşma, bu uluslararası. Hükümetin denetlenme ihtiyacı, bu ulusal. Halkın demokratik yaşama uygun hareket etme olgunluğuna erişmesi, bu da ulusal arkadaşlar. Yalnızca bir uluslararası dedik. Ve son soruma geldim arkadaşlar. 7. ünite zaten çok kolay bir ünite olduğu için soruları da böyle kısa ve kolay oluyor. O yüzden bunun videoları biraz kısa oluyor. Demokratik karakter bütün Cumhuriyet devrinde prensip olarak muhafaza olunmuştur. Diktatörlük prensip olarak hiçbir zaman kabul olunmadıktan başka zararlı ve Türk milletine yakışmaz olarak daima suçlu görünmüştür. Bizim tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir parti bulunmamasıdır. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü demiş. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü bizim tek eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir parti bulunmamasıdır sözleriyle aşağıdakiler hangisinin gerekliliğini vurgulamıştır? Yargı bağımsızlığının değil, baskıcı rejimlerin değil, ne diyor burada? Bir muhalefet partisi istiyor aslında, değil mi? Muhalefet partisi. Yani cevapta böyle bir şey arayacağız. Baktık Ceyhan'da var. Bu da yanlış yazılmış. Bu D olacak. Evet arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı. Ünitelerimiz bu kadardı. Yani biz artık 8. sınıfın bütün konularını bu videoyla bitirmiş oluyoruz. Umarım dönem başından, sene başından beri sizlere faydalı olabilmişimdir. Umarım konuları anlayabilmişsinizdir. Yine anlamadığınız bir şey olursa bu ünite ya da bir önceki ünitelerde dahil yorumlara yazarsanız mutlaka dönüş yapacağım diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda da sizlere başarılar diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.